Molla Cami Hazretlerinin, kimdir Molla Cami diyecek olursanız, der misiniz? Hani şu var ya bizim Şevahidün Nübüvve, bunun sahibi, o kitabın yazarı. Mevlana Abdurrahman Cami, Nurettin Cami, çeşitli isimleri var ama kısaca ona Molla Cami deniyor. Hem Arapçada, hem Farsçada, hem din ilimlerinde, hem tasavvufta ve hem de şiirde bir numaradır. Çok üstün bir zat-ı şerif. Sultan Fatih merhuma mektupla hocalık etmiştir. Uzun süre yazışmışlar. Mektup yazıyor, cevap geliyor falan. Bununla kalmayıp davet de etmiştir İstanbul'a. Hazret tevazu edip yola çıkmış, gelmek istemiş. Hatta Konya'ya kadar gelmiş. Gecelemişler. Sabah yola devam etmek üzere gece acı haber gelmiş. Fatih merhum vefat etti 1481. Oradan döndüler. 11 yıl sonra kendisi vefat etti 1492. Molla Cami. Şiirini okuyacağım Zat-ı Şerif o. Şevahidün Nübüvve kitabının sahibi. Abdülhakim Arvasi Hazretleri buyurmuşlar ki bu kitabı okuyan Resulullah'a aşık olur. O kadar latif bir eser. Fehim abiden de her zaman böyle destek alıyorum, teknik destek. Ben bu kitapları koydum web sayfama. Kim ilgilenir, kim arar, kim sorarsa oradan bakabiliyor. Diyorum bir de üstüne yazdım bu dedim, vasiyetim bunlar okunsun dedim. Biri Mızraklı İlmihal, biri de Şevahidün Nübüvve. Üçüncüsü Kıyamet ve Ahiret. O niye dediler? Ya işte turizm rehberi. İnsan bir yere gideceği zaman oraya dair bilgi edinmek ister. Ya şuradan Ankara'ya gidiyorsun, hangi otelde kalacağım, restoran ne bilmem nerede ne yenir, bir sürü soru soruyorsun haklı olarak yani. Hasta olmamak lazım filan diyor. Doğru. E canım sen ahirete gidiyorsun. İnsan bir sorar orada ne var ne yok, şaşırmamak için hani. Yani önceden tanımak için. Kıyamet ve ahiret kitabı onun için yazılmadı mı? Gittiğin zaman dersin ki ha ben bunu biliyordum. İmam-ı Gazali Hazretleri bana bunu söylemişti. Ben bunu biliyordum. Şaşacak bir şey yok. Bildiğin yere gelirsin de bir de kendine şu soruyu sormalısın değil mi? <clears throat> Öldükten sonra ne yapmayı düşünüyorsun? Abi hiç aklıma gelmedi ya. Gelse iyi olur. <laughs> Emekli olunca şunu yapacağım, domates yetiştireceğim, tavuk besleyeceğim diyorsun ya hani. Öldükten sonra ne yapmayı düşünüyorsun? Bir de onu hesap etmek iyi olur. Velhasıl üç kitabı şey yaptık yani. Öne çıkararak okunmaları kolay diye, küçük diye. Mızraklı İlmihal, Şevahidün Nübüvve ve Kıyamet ve Ahiret. İşte Molla Cami'nin şiiri. Ya Resulallah çebaşet çunsegi ashab-ı kehf.
Dahili cennet şevem der zümre-i ashab-ı tu. O revet der cennetü men der cehennem keyravest. O segi ashab-ı kehf, men segi ashab-ı tu. Şöyle önünüze koysanız, kelime kelime baksanız göreceğiniz şu. Genç dostlarım. Birçoğu Türkçe'ye girmiş. Yani biraz dikkat, telaşsız şöyle bir dakika bir dakika deyip baksan, sakin bakabilsen diyeceksin ki ya ben bunun bazılarını görüyorum ya. Eshab-ı Kehf'i kim duymadı? Değil mi mesela? Mağaradaki zat-ı şerifler işte. Seg, köpek demek mesela. Orada geçiyor. Hemen fark edilmez ama işte İngilizce'deki dog yani. <laughs> Çok da uzak değil. O diller akrabadır. Segi ashab-ı Kehf. Ashab-ı Kehf'in köpeği diyor. Kıtmir anlatıyor yani. Şiirde denilen şu. Hani Ashab-ı Kehf'in bir köpeği vardı. Adı Kıtmir. Yedi güzel insan isimlerini ezberlemek de adettir biliyorsunuz. Bana ezberletti babam çocukken. Yemliha, mekselina, mislina, mernuş, debernuş, şazenuş, kefeş, tatayuş, Kıtmir. Aferin oğluma ezberlemiş. 8-9 yaşındayım. Baba dedim şimdi biz bunu ezberledik de namazın neresinde okuyacağız? Namazda okunmaz bu dedi. Nerede okuyacağız dedim. Köpek görünce okuyacaksın dedi. 52-53 yıl oldu. Beni köpek ısırmıyor. Ben hep köpek görünce okurum. Geçen de birkaç ay oldu. Babam sabah namazına gidiyor evden çıkmış 87 yaşında. Elindeki bastondan huylanan bir iki köpek üstüne gelmiş. Yatırmışlar yere, epey eziyet etmişler. Gözden ameliyat oldu hatta. Görmeyi %50 kaybetti falan. Epey eziyet çekmiş yani. Geçmiş olsun diye gittim. Baba dedim bana öğrettiğini sen okumadın mı? Ve unutmuşum oğlum dedi ya. Ya bizim yaş ilerledi dedi. İyi ki sana söylemişiz dedi ya. <laughs> Benim aklıma gelmedi dedi yani. Okuyamadım. Yemliha mekselina, mislina mernuş, debernuş, şazenuş, kefeş tatayuş, kıtmir. Tavsiye ediyor değil mi alimler? Yazılıp evde bulunması, üstünde bulunmasında faydalar var. Peki ne diyor Molla Cami Hazretleri bu hususta? İşte o köpek sahiplerinin hatırına cennete gitti. Sahipleri şefaat etti. Bir köpek cennete gitti. Cennette bazı hayvanlar varmış. Hazreti Ali'nin katırı Düldül gibi. Salih Aleyhisselam'ın devesi gibi. İşte Ashab-ı Kehf'in köpeği de. Alaka ne? <laughs> Ya Resulallah diyor. Şairce. Ben de senin ashabının köpeğiyim.
Senin ashabın ashab-ı kehften elbette üstün. Şimdi o köpek cennetteyken benim cehenneme gitmem reva mıdır? <laughs> Keyravest dedi. Yerinde midir yani? Reva mıdır ya Resulallah? Şefaat buyur da ben de cennete gideyim. Köpek de yalnız kalmasın. <laughs> Şefaat istemenin usulü. Şairane usul. Değil mi ki onlar şefaat etti? Ben de senin ashabının köpeğiyim ya Resulallah. Hak etmiş de olsam reva mıdır? Reva mıdır cehenneme gitmem? Şefaat buyur diyor.